Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte arkadaşlar ne yapacağız? Tabii ki de gördüğünüz gibi Ejderhanı Kurtar etkinliğinde sona geldim arkadaşlar. Fakat tabii birazcık e, sancılı geçebileceğini söyleyebilirim. E, çünkü buraya gelmem hiç kolay olmadı gerçekten. <laughs> Ama bayağı bir sancılı geçeceğini söyleyebilirim dostlar. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız ve beni desteklerseniz çok mutlu olurum. yetmiş level bir hero versus bütün benim ejderhalarım, en iyi ejderhalarım ve evet üç tane yetmiş level ejderha var burada. Ee, Kızgın, Aladdin, Ulu Donmuş. <laughs> Açıkçası kazanacağımı hiç ihtimal vermiyorum. Yani çok güçlü karşıdaki rakibim çünkü. Rakip güçlü abi. Rakip güçlü olunca da biraz sorunlu, sıkıntılı geçecek gibi duruyor açıkçası. Ee, baksana ama tek yedim. <laughs> Şaka yapıyorsun abi gerçekten. Yani biraz zorlayacak açıkçası ama yenebileceğimi düşünmüyorum. Özellikle bu bölümde hiç yenemeyeceğimi düşünüyorum. yetmiş level bir hero'yu özellikle baksana direkt L'ler eridi abi. E tabi benim kadroda şu an eksik var. E, özellikle de bu e, şey alakalı. Bu ejderha elli level yapacağım bu arada ben. Tamam otuz beş K. <laughs> Abi sıkıntı oldu bayağı bu arada da yapacak bir şey yok ya. Şu an yetmiş level. Bu, bu bölümde full arena savaşı yapacağım arkadaşlar. Gerçekten arena savaşını sevdiğiniz için ben de kendi kanalımda bir arena savaşı bölümü yapayım dedim. Uzun zamandır da böyle bir arena savaşı bölümü yapmıyorum ve buradan bir küre alıp Morpheus ejderhasını da üç altın yıldızlayacağım. Ondan sonra da çok güzel bir şekilde devam edeceğiz. Ve ayrıca hesabımda yaptığım yeniliklerden biraz bahsetmek istiyorum sizlere arkadaşlar. Elit pas aldıktan sonra tabii ki de çok fazla şey değişti. E, ne diyeceksiniz duyar gibiyim. E, şöyle söyleyebilirim ki öncelikle Joker etkinliği geldikten sonra burada güzel bir tane ejderhamı. Bunu üç altın yıldıza basıyorum şimdi gözünüzün önünde. Video için harcasam mı? Harcasım yok açıkçası, onu da <laughs> söyleyebilirim. Hiç harcasım gelmedi. E, şu anda bu e, ejderham elli beş level olabilecek. E, ondan sonracığıma güzel bir tane daha video çıkartacağım. Bu u, ejderhanın elli beş level olmasıyla alakalı bir video çekeceğim. Direkt abi düz. E, Morpheus ejderhasını da üç altın yıldız yapabileceğim nihayet. Onu da bekliyorum ve Kefaret Norn'u hala bekliyorum. Arkana Soytarı için de e, bu ejderhanın inceleme videosunu bu pasın sonunda çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü bu pası hala bitiremedim. Bitirdikten sonra da tabii ki de devam edeceğim. Öncelikle şimdi hemen arena savaşlarımıza başlayalım. İlk başta direkt fight'tan düz arkana ejderhamıza bu bölümde güzel bir rank kasalım istiyorum arkadaşlar açıkçası. Ee, bak doksan bir K nasıl vurabiliyorsun ben anlamadım abi. Şimdi biraz sinirlendim açıkçası. Şimdi kırk beş K sıkıntı yaratacak büyüklükte bir kritik değil abi. Tamam mı? Koron Staminium'u yirmi yedi K yaptık. Ee, yirmi yedi K mı vurdu bu? Tamam yirmi yedi K vurdu. Bu zaten bana daha fazla vuramaz. Bakayım kırk beşten yirmi beş vurdu. Arkana opsiyonu yapacağım hemen şöyle tık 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 kırk beş K'da vursun. Artı elli sekiz K'da kendine can bassın. Ee, otuz altı K'dan geldik ama arkana opsiyonu tabii ki de <laughs> yine abi onu öbür tarafa gönderdik. Şimdi şöyle yapacağım. Biraz oyunun sesini açacağım açıkçası. Çünkü uzun zamandır e, sesli video çekmiyordum oyunla alakalı.
Ee, sesi açayım abi, tamam, sıkıntı yaratmaz. Şimdi elli level e, Yüce Aşkın üstüne ejderha var ve e, arkana çark ejderhası ve bir tane çift algı var. Çift algı birazcık daha sıkıntı ya da problem yaratabilir. Riske atalım mı atmayalım mı? Çok kararsız kaldım ama riske atmak istemiyorum tabii ki de. E, elli level elli level bunları alır mıyım ben? E, aslında alırım, bir deneyelim ya. O kadar güçlü ejderha aldıklarını düşünmüyorum dostlar, açıkça söyleyebilirim. Şimdi bir dakika, e, ses umarım fazla gelmiyordur size. Masaüstü sesi fazla gelmiyordur. Tamam, gelmiyor, sıkıntı yok. Şimdi bakalım. Öncelikle tabii yine Arkana ile başlayalım. altmış beş K güzel bir kritiğimiz var. Yine bir kronolojik doy yapacağım. Tamam, fazla ses gelmiyor, güzel. Ee, bunu yapamam yüksek ihtimalle. Şöyle bir şey yapacağım. Hemen şöyle yapayım. Şunu biraz kısamıyorum galiba. Dostlar kusura bakmayın, biraz bağırmam gerekecek anladığım kadarıyla da. Tamam, şimdi en sevdiğim saldırıyı bunda yapabilirim. Bir arkana opsiyonu yapalım. kırk bir K'dan mükemmel bir vuruş ve elli iki K'da can geldi. Evet, yetmiş sekiz K'da kritik yedik. Açıkçası söyleyebilirim ki o kadar şey olmadı yani. O kadar güzel olmadı. Şimdi bir kutup ışıkları yapalım. Kutup ışıklarında elli beş K rahat bir şekilde geldi arkadaşlar. Ee, evet, bu birazcık küfür edebileceğim bir bölüm olacak yüksek ihtimalle. Yeah, yeah, sure about that. Yeah, yeah, I know, I know. My dragon is so bad abi. Full arena savaşı yapacağım dediğim bölümde peki sadece savaş yaparken, e, şey yapmam peki. Ebedi ejderhamızda elli level yapalım abi artık. Ona da bir gelelim. Ebediğimizi elli level yaptık, yapalım artık arkadaşlar diye düşünüyorum. Evet, bunu da elli level yaptığımıza göre artık. Ee, Anka Ebedi ejderhamız da güzel altınımızı üretebilir. Ee, şimdi normal bu, bu bölümde full savaş odaklı gideceğim arkadaşlar, onu da söyleyebilirim. Şimdi öncelikle Anka Ebedi'mizin burada elli level'lık bir görevi var. kırk altı level tabii ki de istiyor. kırk altı level'dan çok güzel bir şekilde. Tamam, şimdi buna yıldız kasmak açıkçası hiç zorlamayacak beni. yetmiş bir K kırk K tertemiz bu arada, açıkçası tertemiz. Bu özel saldırı mı yaptı, bana mı öyle geldi? otuz bir K, on dört K. Tamam, ben şöyle yapacağım. Buna biraz kasalım. Bak engelledi, tertemiz. Hop, bir daha elektrik şoku. yirmi iki K kırk. Abi çok iyi bu arada. Yine engelledi bak, seyret. Oğlum dört tane özel skill'i mi var bunun? Yaşam tüketme yapayım bakalım be. Her türlü kritik attırıyor. Ben bu ejderhayı niye güçlendirmemişim ki? Karmalar bayağı iş yapıyor bu arada. Gök kesenimizi de yaptık. Güzel bir şekilde buna da küremizi kastık. Şimdi yazgı görevimiz var. Ee, Ejderha kitabından bakalım. Yazgımız otuz level. Bunda bir kırk level yapayım artık. Bu da kırk level olsun abi.
Tamam, e, birazcık ejderhalara yemek harcıyorum. Ondan sonra yemeği tekrar biriktireceğim. Biriktirdikten sonra da e, güzel bir şekilde zaten yemek alıyorum. Çok veriyor açıkçası, onu da söyleyebilirim. Hani yemek konusunda bir sıkıntı yaşayacağımı da düşünmüyorum. Ee, Hero'yu kırk level yapmamın sebebi bir, zaten yemek alacağım. Hani e, yemek geliyor. Yemekten yana bir problem yok. Oyun veriyor zaten. Oyun verdikçe ben de basıyorum. Kasıyorum çünkü yemek. Hani yemek kasmayla alakalı bir problemim yok şu anda. Ee, sadece bu son gelen ejderhayı biraz yemek saklamam gerekiyor açıkçası. Kel kestik, Scorfield, şunu da yapalım abi. Bu arada arkadaşlar ben bu bölümde full arena savaşı yapacağım dedim fakat yapamadım. Ee, şöyle yapalım hemen. Seni senle oynamak istiyor biraz canım ya, bakalım. Ne zaman bu galiba rastgele yapıyor bu hareketi ya. Evet, yapmadı bu sefer. Neyse, sana birazcık kasalım abi, sana kasalım. Polenleşme yaptık bakalım. Anka'yı elli level yapmamın sebebi hani yıldız oldu artık, usta puanı versin, birazcık da hızlı altın üretmede katkıda bulunsun diye onu da elli level yaptım. Anka ejderhalarını seviyorum çünkü ebe-, ebedileri seviyorum gerçi, onu da söyleyebilirim. Tamam, şimdi bakalım, burada yapılacak bir savaşımız kalmadı arkadaşlar. Hmm, şöyle bir bakalım ara profilim. Tamam neyse, şimdi sizin için birazcık taş harcayacağım. Çok da önemli değil, Anka Ebedi'yi kullanacağım bu sefer. Ee, Anka Ebedi'yi kullansam daha iyi olur gibi geliyor. Bu arada bayağı taş harcadım bu ara. Ee, birazcık daha birikim yapmam gerekiyor tabi. Kesinlikle. Tamam, şimdi asıl versus'umuza başlayalım arkadaşlar. Ee, şöyle yapacağım hemen bir saniye. Ee, yüksek ihtimal ben bunu bir şöyle şöyle bir yapayım da çık gir yapacağım sonra. Hiç uğraştırmasın beni. Savaşa başladım, çık. Direkt yen-, yenilelim de daha güçsüz bir rakip gelsin. Çünkü aşırı sinirlerim bozulmaya başladı gerçekten yavaş yavaş. Ee, çok güçlü rakipler geliyor açıkçası, onu da söyleyebilirim. Hmm, Şimdi bakalım senin kaç canın varmış. Senin yüz sekiz K canın var. Seni kullanmayacağım şimdi. Şöyle yapalım. Nice yıldızları yapalım. elli beş K ortalama. Baz alırsak bir daha nice yıldızları yapacağım. otuz yedi K. kırk sekiz K vuruyor ortalama. Ben bakayım bundan elli beş K vuracak. Bu bana kritik atabilir mi? Atamaz. Tamam, sorun yok o konuda. Şöyle yapalım hemen. Bir bakalım. Koromanisium yapalım. kırk üç K güzel bir saldırı. Evet, bunu, bunu tahmin etmemiştim gerçekten. Hani bu ejderhanın bu demir elementinden kritik yiyeceğini gerçekten tahmin etmemiştim açıkçası. Hani hiç beklemiyordum özellikle.
Evet, ekstra turdan bir knockout'umuzu da yapalım. Efsanevi knockout'u da yaptık. Ve çok testisli bir knockout geldi dostlar. Çok testisliydi be bu arada. Kabul edin bunu abi. E ananızı babanızı şimdi ya. Neyse <laughs> normal başka bunlardan devam ediyorum abi. Şöyle yapalım hemen. E, bunu, burada Arkana'yı kullanacağım. Arkana'nın da tabii şeye ihtiyacı var. Biraz daha güce ihtiyacı var. Biraz daha ranka ihtiyacı var özellikle. Ama arkana gel sen direkt bunu abi kritikle bakayım ne kadar vuracaksın kritik. Buna da kritik vurdu, artı buna da vurdu. İki tanesi de gitti güzel bir şekilde. Arkana ejderhası zaten şu anda e, ekstra bir şey bastığım zaman daha bayağı sağlam oluyor. Affetmiyor yani, onu da söyleyebilirim sizlere. Evet, ninja yıldızları da yapalım. Arkana ejderhası gayet iyi şu anda. Arkana'dan yana bir problemim yok. Arkana bayağı sevdiğim bir ejderha hatta arkadaşlar. Bunu da söyleyebilirim sizlere. Like atarsanız da çok memnun kalırım bu arada. Onu da söylemeden geçmeyeceğim. Abi şimdi ben direkt sana kader ezmesi yapayım. Sen bir tek ye. Tekrar canlan, sen bana bir daha vur bir, bir hevesini al. Hevesini aldıktan sonra tekrar kader ezmesi yapayım. Ee, tabii yetmiş level ejderhalar yapmamız biraz daha zor açıkçası. Evet, bu birazcık sıkıntı oldu. Direkt sürpriz gibi geldin abi sen. Bu nasıl bir sürpriz? Bunu sana hiç yakıştıramıyorum açıkçası. Şimdi bak mesela bir tane kutsal müdahale yapacaktım. Tık, bitirecekti direkt olayı abi. Direkt bitirecekti olayı. Tamam, şimdi şöyle yapalım. Aa, yok, benim bunu almama gerek yok. Bu lütfen tek attı. Hani beni hiç uğraştırma abi lütfen. Tamam, güzel. Zaferimizi de alalım. Eve dönelim. Evlat. yüz elli altıdan tertemiz bir versus bölümü bu arada geliyor, haberiniz olsun. Tamam, bir kara delik yapalım. Geldi yirmi üç K'dan bir tane daha kara delik yapalım. yüz on beş K'mız tertemiz geldi. Kurtulan yok saldırısı. Hiç sıkıntı yok. Şöyle yapalım şimdi. Kader ezmesi yapalım. İlk başta ortalama otuz beş K vurdu. Gökkuşağı da son özel saldırıyı da bu arkadaşa saklayalım. Kader ezmesi yaptı. Tamam, güzel. Lütfen kritik yeme. Abi şaka mı bu? Keşke özel skill daha önceden kullansaydım. Zaten buna direkt hasar vuruyordu. Zaten çok da problem değil açıkçası. Tamam, güzel bir şekilde bunu da halletmiş olduk. Şunları da toplayalım hemen. Bütün arena savaşlarımızı bitirdik neredeyse arkadaşlar. Yani şu anda bu oyuna yapacağım bir arena savaşı ya da bir versus kalmadı. Açıkçası bunu yapmak isterdim fakat e, kefaret normu, normun yükselişi, yüksek yirmi kefaret normu yok bende ya daha. sekiz gün on beş nüfuslu ejderha, ejderha, kefaret öfkem de yok. Of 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 of. Hiçbir şey yok şu anda. Gerçekten şaka yapıyorum ben. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay dostlarım.